Evet çocuklar. Şimdi dimi örgümüzü dokumasını yapacağız. Örgümüzde dimi 3 dolu 2 boş sağ yolu örgüyü. Onu önce çiziyoruz. Ne yapıyoruz? 3 dolu 2 boş, 3 dolu 3 2 boş. Bu oranı büyütmüş. Birebir oranında büyütmüş. Bizim raporumuz şurası. Yani 5 çözgü, 5 atkı. Şimdi bakıyoruz. Birinci atkımız. Şu kısım bizim atkımız. Şu kısımda çözgümüz. Şimdi biz bu şekilde çözgüyü çektik. Çözgülerimizi çektik bu şekilde. Şimdi ne yapacağız? Şuradan sırayla bakıyorum birinci atkımda. Ne diyor? 1 dolu, 2 boş, 2 dolu. Şu kısma bakıyoruz sadece. Mavi olan kısma bakıyoruz. Çünkü burası rapor tekrarı. 1 dolu, 2 boş, 2 dolu. 1 dolu dediği için nedir? Çözgü üstte diyoruz. Bundan dolayı çözgü üstte ise bakın önce ne yaptık? Zincirimizi çektik. Sonra bir dolu diyor. Bir dolu dediği için çözgü üstte. Bakın tığımı veya iğnemi altından geçirdim. Bir dolu, iki boş diyor. İki boş dediği zaman nedir? Atkı üstte diyoruz. İki boş, atkı üstte. Sonra iki dolu. İki dolu dediği için çözgü üstte. Ha, bizim raporumuz bu kadar. Ama biz tabii nedir? Kumaşımız oluşsun diye, daha güzel görünsün diye ne yaptık? Rapor tekrar yapacağız. Rapor tekrarı yaparken ne yapacağız? Bu örgüyü okuduktan sonra tekrar baştan devam edeceğiz. Nasıl başlamıştık? Bir dolu, iki boş, iki dolu. Aynı şekilde tekrar devam ediyorum. Bir dolu, yani atkı üstte, iki boş dedik. Şöyle tekrar başlıyorum. Bir dolu, çözgü üstte, iki boş dedik, atkı üstte, iki dolu dedik, çözgü üstte. Şimdi bir dolu dedi. Bir dolu deyince ne yapıyoruz? Şuradaki bir doluyu alıyoruz. İki boş diyor. İki boş deyince ne yapıyoruz? Atkı. İki dolu dedi, çözgü. Tekrar rapor tekrarı. 3 dolu oluyor tabii ki burası. Bir dolu, iki boş, iki dolu. Bir dolu, iki boş, iki dolu. Evet, bu şekilde ne yaptık? İlk atkıyı attık. Evet. Tığımız iğnemizde veya tarak varsa tarakla ne yapabiliriz? Bu şekilde sıkıştırabiliriz.
Şimdi tekrar bu tarafa geldik. Bu tarafa gelince ne yapacağız? Şuradan devam edeceğiz. Yani bu şekilde dokuduk. Buradan bu şekilde devam edeceğiz. Onun için de ne yapıyoruz? Bir dolu, iki boş, iki doluyu dokuyacağız. Yani şu şekilde bir dolu diyor. Bir dolu dediği için nedir? Çözgü üstte dedik. Tabi bakın burada bu şekilde gittiğimiz zaman ne yapar? Çıkma ihtimali olabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Bu son atkımızdan bu şekilde yaptıktan sonra son atkımızdan alıyoruz. Bir dolu, bir dolulu için üstte, iki boş, atkı üstte, iki dolu. Bir dolu, iki boş, iki dolu. Bir dolu, iki boş, iki dolu. Bir dolu, iki boş, iki dolu. Evet, bu şekilde tekrar geldik. Bakın size demek istediğim şuydu. Ne oldu? Bu çözgüyü almadı. Direkt dokuduğumuz için. Ama ister diğer taraftan dokumaya devam ederiz veya ne yapabiliriz? Şuradan üstünden tekrar aktarabiliriz. Bu şekilde ne oldu? İkinci atkıyı attık. Şimdi geldik üçüncü atkıda. Üçüncü atkı ne diyor? 3 dolu 2 boş diyor. Buradan 3 dolu. 3 dolu dediği için ne yapıyorum? Çözgü üstte 2 boş. 3 dolu 2 boş. 3 dolu 2 boş. Boş dediğim için atkı üstte. 3 dolu 2 boş. Evet, burayı da attık. Evet. Bu şekilde ne yapıyoruz? Düzeltiyoruz. Bakın ne oldu? Kenarlarda kaldı değil mi? Kenarları almadı. Şimdi ne yapacağız? Burada şu şekilde gideceğiz ki kenardan alsın. Şimdi dördüncü atkı yapacağız. Bir boş, 3 dolu, bir boş diyor. Bir boş yani atkı üstte. Ne yapar? Bakın tekrar çıkar. O yüzden biz burayı ne yapacağız? Şöyle alttan alacağız. Bir boş, bir dolu, çözgü üstte, bir boş, 3 dolu, 3 tane çözgümüz üstte. Sonra bir boş, bir boş, 3 dolu, 1, 2, 3 çözgü üstte.
Bir boş, 3 dolu, bir boş. Tekrar bir boş, 3 dolu, bir boş. Bir boş, 3 dolu, bir boş. Evet, geldik. Evet, bakın şu kenarı ne oldu? Bu şekilde düzeldi. Bakın fark ettiyseniz böyle enine yollar oluşuyor. Bakın buradaki dokuduğumuza göre enine yollar oluşuyor. Evet. Şimdi geldik 5. atkı. 5. atkıyı ne yapıyoruz? Buradan bakıyoruz. 3 dolu 2 boş. Bakın 3 dolu, 3 dolu için çözgü üstte 2 boş. 3 dolu 2 boş. 3 dolu 2 boş. 3 dolu 2 boş. Evet. Bu şekilde ne yapacağız? Kenarlarımızdan düzelteceğiz. Bakın. Ne oldu? Sağ yollu dimimiz oluştu. Hani biraz gevşek bırakıyorum ki hani siz tabii bunu tarakla sıkın, en azından dokumayı görün diye. Bakın gördünüz, yollar oluştu. Bir raporu bitirdik biz. Şuradaki ilk 5'e 5'e 5 olan örgü raporumuzu bitirdik. Ha, bunu ne yapacağız? Tekrar baştan başlayacağız. Ne yapacağız? Bir dolu, 2 boş, 2 dolu. Geldik buraya. Bir dolu, 2 boş, 2 dolu. Sonra tekrar devam ediyoruz. Bir dolu, 2 boş, 2 dolu. Bir dolu, bir dolu, 2 boş, 2 dolu. Bir dolu, 2 boş, 2 dolu. Evet. Bu şekilde geldik. Evet, bu şekilde ne yaptık? Devam ettik. Bakın bu dim örgümüz.
Evet çocuklar, ne yaptık? Dimi dokuduk. Dimiyi siz ne yapacaksınız? Bu şekilde raporumuzu, yani yaklaşık işte 10 santim veya işte bunun tamamını dokursanız biraz biçimsiz olur. 10 santim ebatında ne yapabilirsiniz? Dokuyabilirsiniz. Bakın bu enimiz kaç santim oluyor bizim dokununca? Yaklaşık 8, yaklaşık 9 santim. O da neden kaynaklanıyor? Dokumamız çektiği için. Enden çektiği için. Yani bu karton kutuda yaptığımızdan kaynaklanıyor. Ama mesela siz mukavvadan yaptıysanız o zaman ne yapabilirsiniz? Ebatınız 10 santime 10 santim şeklinde olabilir. Ne yapıyorsunuz? Bu dediğim dim örgüsünü tekrar ederek, rapor tekrar yaparak o 5 raporluk örgüyü tekrar ederek yaklaşık 10 santim ebatında boyuna 10 santim ebatında dokumayı yapıyorsunuz. Sonra bitirdikten sonra şu baştaki ilk videomda anlatmıştım. Baştaki zincir çekme yöntemini ne yapıyorsunuz? Çekerek isterseniz dim arkasından sateni dokuyun. İsterseniz çözgü ipliklerinizi çıkartın. Uçlarını bağlayın.